Sırada ne var? Aa, bu bayağı şirin. Aa, şu resim malzemelerine bak. Çok havalılar. Bak. Bende de aynı şey var. Çarkı çevirmeliyiz. Ve mavi geldi. Yani ellerimizi kullanmayacak mıyız? Aa, bu çok anlamsız. Ama yapmak zorundayız. Fırçalar hazır. Eller yok. Bir fikrim var. Bütün renkleri kullanacağım. Sonuçta bu tek boynuzlu at. Sihir başlasın. Başta biraz tuhaf görünebilir. Ama kendime güvenmeliyim. Çenem yorulmaya başladı. Eller yok mu? Sorun yok. Ay, istediğim bu değildi. Bütün renkler karışınca çamur gibi olmuş. Seninki nasıl? Ben farklı bir şey deniyorum. Bu şeyi kontrol etmek zor. Pekala, devam. Burada bu kadar yoruluyorsak spora gitmeye ne gerek var? Bayağı hoş ve düzgün oluyor. Şu çizgilere bak. Bitirdim. Peki sonuç? Gerçekten muhteşem. Bak. Müthiş olmuş. Gökkuşağı renklerinde. Benim tek boynuzlu atımı mahcup etti. Bu tur kesinlikle benim. Taş, kağıt, makas. Bak. Bu bir popit. Peki hangi zorluk gelecek? Bu işaretin anlamı ne bilmiyorum. Sanırım birbirimizinkini boyayacağız. Peki malzemeler? Bir dakika işte. Bayağı havalı değil mi? Evet sanırım. Ama bende merdane eksik. Bu pek adil görünmüyor. Yine mi zamana karşı yarışıyoruz? Hadi yuvarlamaya başlayalım o zaman. Önce şunu boyayarak başlıyorum. Bu noktaları yapmak biraz sürecek. Yazık ama en azından bende bu var. Bence bunlar noktaya benziyor. Hiç de fena değil. Havalı. Seninki nasıl görünüyor? Şu güzelliğe bak. Şimdi sadece değiş tokuş zamanı. Elinde ne varsa onunla çalışmalısın. Eyvah, ver şunu. Hiçbir şey çizmemişsin ki. Of ya.
Tabii ya, burunla da resim yapılabilir değil mi? Şöyle bandırayım. Noktalar kusursuz oluyor. Vay canına, çok iyi oluyor. Kim burun bu kadar çok amaçlıdır derdi ki? Harika değil mi? Aa, ilginçmiş. Hiçbir şey benimkine benzemez. Şans bir yüzüme gülmedi. Açayım mı? Buyur. Gazlı kalem mi? Oo. Aç aç. Oo, bu bayağı sağlam bir şey. Muhahaha. Hayır, çok daha iyi bir fikrim var. Hey, baksana. Tavşanı kim içeri almış? Aa, bunu nasıl yapıyorsun? Kurda dikkat et ufaklık. Aa! Ve şimdi özel gösterimiz. Oh, bu harika. Çok yeteneklisin. Woohoo! Hey, bir dakika. Ben sadece ellerimle konuşurum. Ama bir dakika, daha da iyi bir fikrim var. Şimdi gözlerimi ayarladığıma göre gölge kuklamı kağıda dökebilirim. Tek yapmam gereken boşlukları doldurmak. Bunun ne olduğunu çıkarabildin mi? İnsanoğlunun en iyi arkadaşı tabii ki. Şimdi bu köpeciğin tek eksiği biraz renk. Aa, bugüne kadarki en iyi çalışmam. Hiç durmayacaksın değil mi? Pili mi bitti? Şuna bak, gölge oyunundan esinlendim. Daha iyice, niye benim aklıma gelmedi ki? Bunu seveceksin. Ne sevimli değil mi? Bu o tavşan. Peki. Bu ufaklığa da ilham verdi. Birkaç parmak daha. Bunu alsana. Teşekkürler. Of, yine mi? En azından atıştırmalıklarım var. Güzel. Oo, çarkı çevirmeye hazır mısınız? Bu da ne demek? Biraz daha malzeme ihtiyacınız var. Peki ya şimdi? En önemli kısmını kaçırıyoruz. Bunu nasıl yapıyor ya? İşte. Şunu bir döndüreyim.
Çok hoş, sanki basket topu tutar gibi. Ama çok daha güzel. İyi de bunu nereye koyacağım? Tabii biraz susadım hem. Ha, <laughs> bu kolaydı. Şimdi sen dene. Peki. Düşündüğümden daha hafifmiş. Hey, niye bıraktın? Kontrolden çıktı. Geri dön. Ha? Aa! Sırılsıklam oldum. Niye bana gelince çıldırdı? Oh, zavallıcık. Biraz yardım lazım sana. Öf! Ah, bardağım dolmuş. Teşekkürler. Benim için zevkti. Şimdi çizmeye başlayın. Bir bakalım. Tamam, önce küçük bir adam çizeceğim. Şimdi sıra suda. Sanki hareket ediyorlar gibi. Şuna bak, bu inanılmaz. Buldum. Su temalı bir şey yapıyorsak, o zaman şu balık yüzsün bakalım. Hadi bakalım ufaklık. Hoşuna gitti. Bir dakika, nereye gidiyorsun balıkçık? Aa, geri dön. Hey, evde kimse var mı? Süre doldu kızlar. Ne yaptığınızı gösterin. Bu elinde balonla süzülen bir adam. Huhu. Oo, gerçekten de hareket ediyor. Ya sen? Ha, korkarım benimki yüzüp gitti. Ah, bu hatırladığımdan daha büyük. Öf, kokusu çok kötü. Pardon.